Tek bir kart tüm burçlara. Instagram sayfam eakkayaofficial. YouTube kanalım benim. Abone olmayı, yorum yapmayı, kanalı büyütmeye destek olmanızı istiyorum. Allah hepinize güzellik nasip etsin. Sevgili koçlar, ailemizle alakalı çözemediğimiz konular, tartışmalar, kavgalar artık bir çatının tam anlamıyla düzelmesi lazım. Yoksa çatınızda su akıyor, ona göre adımlar atın. Ve iş hayatınızla ilgili başlamaktan korktuğunuz, sizi yıpratan, işinizle ilgili sorumluluklarla alakalı yaşadığınız krizleri görerek çok güzel başlangıçlar, paranızla alakalı da güzel süreçler. Özellikle de iş arıyorsanız çok doğru bir enerjiyle iş kapımız da aydınlıkta gözüküyor. Bulunduğumuz noktada yükseliş ya da değişim var mı? Evet, değişim var ama yarım kalan konularımızı toparlamadan sizin de hatalarınız var. Değiş, dönüş, başarın senin elinde. Yeni aşk isteyenler için hayatta aşk ararken yanlış kalbe dokunduğunuz, bu eşiniz olabilir, hayat arkadaşınız olabilir. Hep ona mücadele ettiğiniz için duygusal yalnızlıklarınız var. Sevgili boğalar, özellikle gözleriniz renkliyse ya da göz ve kaş çok belirginse iş beklediğiniz konuda güzel bir iş hayatımız söz konusu olacak. Ve ailemizde çözülmesi gereken bir ev mevzusuyla ilgili anahtarda doğru paylaşım dediğimiz evreye geçiş sağlayacaksınız. Ve der ki yukarıdaki emir, iş kurmak ya da işinizi büyütmek ya da imkanlarınızı yaratmak istiyorsanız zaten Allah'ın size ya da kalbinizdeki sesin size çok güzel kapılar yansıttığı gözüküyor. Ve bunlarla ilgili kendinizi daha güzel noktalara itebilirsiniz. Özellikle iş kurun diyorum. Evet, aşk hayatımızla alakalı evlilikle ilgili karar vermekte korkuyor olabilirsiniz. Bu tarz korkularınız olabilir. Bunları yenin. Demek ki evlilik teklifleri alacak. Evet, aşk teklifi, evlilik teklifi, ilişki teklifiniz var. Özellikle de evli çiftler için bakıyorum. Ev anahtarı taşınması, ev konusu, ev tartışması çok yoğun olabilir. Ya da evde 4 kişi ya da 6 kişiyseniz anlamsız tartışmalar var. Bir an önce bunu düzene sokmak lazım diyorum. Evet sevgili ikizler, bilgelik ve başarı. Yani sizin için bu hafta hem iş konumuz hem iş alanımızla ilgili çok fazla kendimizi ispatlayacağız. Hem başarımız hem iş imkanlarımız. İş arıyorsak bunlarla ilgili kendimizi ön plana atarak kendimizi ispatlayacağımız bir dönemde olacaksınız. Mümkün olduğu kadar cesaretinizi ve çatınızda adımlarınızı doğru yapın. Rabbim o çatıyı size aktırmayacak, kazandıracak gözüküyor.
Yer değişiminiz var mı? Bakalım hemen. Evet, güzel bir hazine. Hem maaşınız hem yer değişiminiz hayırlı ve uğurlu olsun. Rahatsız olduğunuz insanlar gidecek mi? Yok, bir sene hakkı var. Şu an gitmez gözüküyor. O yüzden idare edin onları. Yeni aşk var mı diyoruz. Kalp kırıklığınız fazla olduğu için ve bu konuda karşı tarafın sizi keşfetmeye ihtiyacı var. Şu an için belki kafanız geçmişte kalmış, bunu toparlayacağız. Evli çiftlerimiz için ihanet, endişe korkunuz var. Öyle bir şey yok. Abartmayın lütfen diyorum. Dedim bile. Sevgili yengeçler, hemen size çekiyorum. Kıyamet gibi kavga edeceğimiz, tartışacağımız, yorucu insanlar, iş yerimizde görevini tamamlayamayan, üstünüze oyunlar oynayan insanlarla yüzleşebilirsiniz. Onlar kalbinizi, o ihaneti göreceksiniz ve kalbinizi kıracak. Zaten onları biliyordunuz ama birebir kulağınızda duyduğunuz şeyler sizi incitti. İş yerinizdeki değişiminiz gerçekleşir. Daha vakti var. Mart ya da Mayıs ayı bunun için doğru bir süreç. Ama buradan ayrılmak gibi bir durum düşünüyorsanız beklemeye ihtiyacınız var. Yeni iş arayanlar için sizin öyle bir hayaliniz var da ama adım atmadığınız gözüküyor. Lütfen adım atmaya ihtiyacınız var. Özellikle de kendi işinizi kurmak istiyorsanız aileniz size bu konuda çok büyük destek verecek. Mührü vuracaksınız. Bence bu işi yapın istiyorum. Aşk, yeni aşk varmış, şüpheli, endişeli. Evet, kalbiniz aşk, sevgi arıyor ama devamlı gereksiz insanlarla yaşadığınız için kırgınsınız. Evli çiftler için iki kat. Eliniz kolunuz bağlı ve bu ilişkide mutsuzsunuz ama idare ediyorsunuz. Evliliğinizi renklendirebilir ve çocuklarınız ya da eşinizle aranızdaki soğukluğu giderebilirsiniz. Bir araç ya da evle ilgili derin mevzular gündemimizde olacak. Eltinizle kavga edebilirsiniz. Sevgili aslanlar, bu ara idealist imparatorluğunuz, hayatınızdaki var etmek istediğiniz kimliğinizin oturma sürecini uyarıyor. Doğrulukları ve gerçekleri gördüğünüzde, her adımı doğrulukla yaptığınızda işimizdeki sorunlar, işimizdeki yaşadığımız krizleri çok rahat bir şekilde atlatacaksınız. Ve gökkuşağının size sunduğu tüm imkanlar, iş arıyorsanız hemen başvurun. Yeni doğru kapılar arıyorsanız mülakat, eğitim, kariyer için doğru bir sürecin aydınlanması var. Patronunuz sizi seviyor mu? Evet, ödüllü bir insansınız. Patronunuz sizi seviyor. Sadece sizin böyle bir sevip sevmem arasındaki gerginliklerini düzeltmeniz lazım. Özel hayat konusunda yalancı bir insanla birliktesiniz. Kırıcı bir insanla birliktesiniz. Güvendiğiniz kişi sizi maddi manevi zarara sokabilir. Dikkatli olun. Evlenmeyi düşünenler için hayırlı, doğru bir insan. Sevgili ev hanımları için çocuklarla alakalı eğitim konuları, çocuklarla ilgili yaşadığınız dengeleri toparlamaya ihtiyacınız var diyorum.
Sevgili Başaklar, nasılsınız? Hemen size de bir kartla sorularımız. İş hayatımız. Mutsuzsunuz, huzursuzsunuz, güvende hissetmiyorsunuz ama orası sizin için doğru. Sadece sizin kaygı evrenizdeki yarattığınız korkularınız var. Bunları düzeltmeniz lazım. Etrafınızdaki insanlar şeytan gibi, evet hepsi kötü niyetli olabilir. Siz onları iyileştiremezsiniz. Onların genleri kötü. Onlarla muhatap olmayın lütfen. Konum değişiniz var mı? Daha bunun için en azından 4. 7. aya ihtiyacınız var. Ama iş gereği yolculuklarımız, yapacağımız işlerde başarılar var gözüküyor. Bilginiz olsun. Evet, araç ya da araç beklentisi, araç kredisiyle ilgili fikirleriniz varsa olumlu, bundan vazgeçmeyin. Ev değiştirmek ya da var mı? Evet, özellikle kadınlar bu evden nefret ediyorum, çıkmak istiyorum ve hiçbir şekilde evli ya da bekar fark etmiyor. Ev değişikliğiniz için 5 ay veriyor yıldızınız 5 rakamı. 5. ayda bu gerçekleşmiş olacak diyorum. Evet, evli çiftlerde çocuktan çok hani güzel bir döngüyü, iyileşmeyi, dengede birbirimize ait evreleri toparlayacağız ama sizin anneniz ya da anne köklerinizle alakalı krizler evliliğimizi çok fazla yıprattı. Bunları düzeltmeye ihtiyacınız var diyorum. Sevgili teraziler, hemen işinizle ilgili bir kart çekiyorum. Güzel. Kırgınlıklarımızı barıştırıyoruz. İş yerinizde ünvanımızla ilgili yaşadığımız krizler düzeliyor. Hak ettiğimiz oluşum aydınlıkta. Özellikle toprak gruplarıyla çalışıyorsanız çok büyük destekleyici bir dönem. Ve seyahatlerimiz, yolculuklarımız, valizimiz iş gereği kapının, evinizin kapısının önünde olsun. Yeni iş bekliyorsanız evet olumlu, özellikle Ş ve T ve A harfli birinden çok büyük destek alarak bu kapımız aydınlıkta olacak. Mevkimizde değişim var mı? İmkansız şu an. Çünkü şirketinizin yöneticileri yalancı, şirkette bazı karışıklıklar var, hep oyalanıyor. Yeni bir yere geçmeniz lazım. Hemen bakıyorum. Yani cesaretin yok. Cesaretini yapsan çok güzel kapıda daha büyük konumlara ait olacaksın. Doğru alternatif nokta ne zaman gelir diye soruyorum. Değişim için bir dönüşüm, yani yılın 6. ayı ya da 7. ayı bu konular için daha sağlıklı olarak gözüküyor. Kendi işinizde para var mı? Anahtarınız güçlenecek, başarınız aydınlıkta. Aşk ne durumda? Bakıyorum. Evet, ay gibi parlak, bereketli nar ve bu ilişkinin doğruluğu noktasındasınız. Korkmanıza gerek yok, güzellikler katıyor. Hiç ilişkisi olmayanlar duygusal evrede çok yıprandınız. Hep dengesiz ve ruh hastalarıyla uğraşmaktan psikolojiniz bozuldu. Biraz bunu tamir edelim. Evli çiftler için atıyorum. Birlikte güzel bir döngüdeyken özellikle çocuklarımız ya da ilişkimize tekrar renklendirmeye ihtiyacımız var. Biraz donuk bir evre. Hayatınızı eşiniz için feda ettiniz, kendinizi geliştirin diyorum dedim sevgili teraziler. Sevgili akrepler, hemen size de bir kart çekiyorum.
Evet, işinizde çok güzel bir teklif, güzel anlaşma, güzel yenilik, güzel projeler, güzel olumluluklar var. Hedeflediğiniz imzalarınız atılacak. İş beklentiniz varsa bununla ilgili çağrılarak mülakattan geçmiş olacaksınız. Yurt dışı ile ilgili fikirlerinizle ilgili kendiniz başvurular, maillerde güzel cevaplar söz konusu olacak. Mesela işinizde yönetim konusunda rahatsızsanız ya da işinizdeki ekip ve insanlardan rahatsızsanız, evet kart diyor, kaostasınız, o insanlar değişmez ve bu insanları bu şekilde götürmeye ihtiyacınız var ve bunların değişmeyeceğini bile bile kendinizi kaosa sokmayın diyor. Farklı bir bölüme geçmek isteyenler için olabilir ama bunun için daha 8, 4, 8 ve 7. aya ihtiyacınız var. Yavaş yavaş kendinizi oraya doğru götüreceksiniz. Korkmanıza gerek yok diyor. Ortaklı iş ya da yeni bir iş alanında nasıl olursunuz dediğimde içinizdeki bilgelik, içinizdeki inançlarınız doğru, adımlarınızı atın. Yeni aşk ya da aşkınızla ne olacak? İlişkinizle mahkeme, huzursuzluk, kaoslar, yorgunluklar var. Bu ilişki mahkeme evresinde ya da ilişkiyi mahkemeye, masaya yatırdınız, bir türlü çözüm bulamıyorsunuz. Biraz daha kendinize değer vererek ilişkiden ne istediğinizi bulmanız lazım. Eski ilişkiniz geri dönecek mi? Evet, gerçekten 4 gün 4 hafta içerisinde geri dönüşüm var gözüküyor. Evli çiftlerde kardeşler arasındaki sorunlar evliliğimizi yıpratıyor olabilir. Özellikle hava burcu insanlar evliliğimize fitnelik katıyor olabilir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Çocuk ya da ev taşınması ya da çocuklarınızın başarısı sizi mutlu edecek diyorum. Sevgili yaylar, hemen size de kartı karıştırıyorum. Neler sevgili yaylar, bakıyoruz. Bakalım hemen. <clears throat> Bu arada çıldırmış olabilirsiniz. Her şeye istifa edip bir ormana geçip sessizce kalmak isteyebilirsiniz. Hayatınızı sorguluyor olabilirsiniz. Kendinizi yargılıyorsunuz. Yaptığım iyiliklerin karşılığı bu olmamalıydı. Emek verdiğim her şey elimden alındı diye. Devamlı bir yargı, korku, endişe ve aynı döngüde dönmekten çok fazla yoruluyorsunuz. Doğacaksınız ama Şubat'tan sonra doğum başarı var. Biraz daha bir psikolog ya da enerjinizi nefes alarak doğada yürüyüş yaparak kendinizi toparlamaya ihtiyacınız var. Evet, eliniz kolunuzun bağlılığı bitiyor. Güçlenme ve sürpriz paralar sizi mutlu edecek ve güzel değişimler söz konusu olarak gözüküyor. Özellikle anne köklerinizin arası, kardeşler, dayı, teyze, anneniz arasında krizler ve bu krizlerden doğacak kıyamet gibi küskünlükler. Ne mezarıma ne ölüme dediğimiz sözler gündemde olabilir. Aman duymayın, ne halleri varsa görsün diyorum. Evet, evli çiftler için eşinizi devamlı günahkarsın, yalancısın, sahtekarsın, beni aldattın, ben sana inanmıyorum diye baskı yapıyorsunuz. Bu gidişle aldatılacaksınız böyle yaparak. Lütfen ilişkiye saygı gösterin.
Bence ilişkiye saygı gösterdiğinizde yenilikler var ama boşanmak ve aşık evli olanlarda bazı insanlarda aşk enerjisi var. Evlilikte hata olmaz. Allah'ın gücüne gider, yuvanız ziyan olur diyorum. Sevgili oğlaklar, hemen sizin için atıyorum kartı. Kardeşler, kuzen, iş mahkemelerimiz ya da farklı bir yerde oturum hakkımız ya da ev hakkımız, tapu, evrak konuları ile ilgili hak sizin için kazanılacak. Bu mücadeleye devam edin diyorum. Ve yaptığınız iyilikleri artık kimseye yapmayacağım. Hep mağdur oluyorum, hep emek verip hep ortada kalan benim diyorsunuz. Buna da hak veriyorum. Bu yıl özellikle ikinci ve üçüncü ay sürpriz paralar, beklediğiniz miraslarla ilgili yenilikler, kazancınız, eviniz, yatırımla ilgili doğruluklarınız var. İş arayanlar için bence hemen toparlanın, kendinize gelin, bir enerjinizi düzeltin. Gerçekten iş kapınız ve huzur kapınız aydınlık ve verimli. Sadece kendiniz için yaptığınız dengesizlikleri düzeltmeniz lazım. Kurumsalda bir değişim bekliyorsanız enerjiniz yüksek, değiştirebilirsiniz. Güzel bir noktada 3 hafta içerisinde yeriniz, konumunuzla ilgili gökkuşağı. İş arayanlar için kader çarkı yüksek bir enerji veriyor. Hadi işin, bereketin hayırlı olsun. Bir de aşka çekelim bakalım. Oo, şüphe, endişe. Yani burada biraz aşkla ilgili sizi sevecek ya da sevdiğiniz insanın sizinle ilgili değer vermediği psikolojisiyle ilgili yargılanıyorsunuz. Özellikle de onun ailevi sorunlarından kaynaklı ilişkinize zaman ayırmaması sizi yıpratıyor. Yeni aşk isteyenler ödül var. Eski sevgiliniz de geri gelebilir. Evli çiftlere bakıyorum. Zaman zaman karşı tarafı fazlasıyla yoruyorsunuz. Siz de yoruluyorsunuz. Onlar ve onu, ben eşi değilim de anası onun eşi gibi, kardeşi onun eşi gibi söylemler onu da yıpratmış, sizi de yıpratmış. Değişmeniz lazım. Sevgili kovalar, kovalar. Yani özgürlüğünüze kavuşmak, enerjinizi düzeltmek, yeni fırsatlar, yeni oluşumlar yapmak için çok doğru bir döngüdesiniz. Bunları çok doğru yaptığınızda büyük başarılar, büyük aydınlanmalar var. İşinizde zaman zaman değiştirmek istiyorsunuz. Cesaretinizi toparlayın. Bu işte güzel oluşumlar söz konusu olurken farklı yerden daha güzel başlangıçlar yapma ihtimaliniz çok yüksek. Hatta yurt dışı, Avrupa bu tarz noktalardaki haberler size keyifli bir evre yaratacak. İş bekleyenler için biraz daha mücadele, çünkü her noktada belirsizlikler sizi çok fazla yıpratıyor. Bu konuda güveniniz yıpranmış. Belki desteklenerek tekrar inancımızı toparlamaya ihtiyacımız var. Yurt dışı eğitimi kararı verenler ruh doğru bir evrede. Bunlarla ilgili başvurularınız olumlu. Eğer başvurmadıysanız bile bir akademik kariyer ya da bunlar için doğru süreçlerimiz var. Aşk Yolculuk, seyahatte tanışacaksınız. Kimse yoksa. Bu seyahat gerçekten sizin boşluklarınızı, kalp kırıklıklarınızı iyileştirecek. Evet, evli çiftlerimiz için eşinizin iş krizleri, evimizin biraz ekonomik zorlukları biraz ilişkimizi yıprattı. Biraz ilişkide desteğe ve ailedeki sizin ailenizin baskıları, eşinizi saygısızca tavırları ilişkiyi yıpratıyor. Ailenizi ilişkinize karıştırırsanız boşanma veriyor. Bir de borç kimseye vermeyin, zararlı olacaksınız. Sevgili balıklar, nasılsınız bakalım? Uyarıyorum. Evet, kardeşler arasında ya da anne baba arasındaki krizleri düzeltemezsiniz. O aile yapınız böyle asla düzelmez. Konuşsak da düzelmiyor, toparlanıyor, yine başa dönüyorsunuz. O yüzden aile yapınızın yorgunlukları sizi fazlasıyla yıpratıyor. Bu aile konuları her zaman böyle, onlar değişmeyecek. Onlar değişmesi için ailece bir terapiste ihtiyacınız var. Bunu kabul etmeniz lazım. Evet, iş hayatınızla ilgili kart çekiyorum. Evet, güzel bir dönüşüm. Arkanızda planladığınız hayat sizin arkanıza bakmadan geleceğe odaklanın. O planlarınızı da geleceğe ait tuttuğunuzda gerçekten başaramayacağınız hiçbir şey yok. Hazineniz, paranız zenginliğinizi yaratıyor. Ve bilgeliğiniz, korkularınızı yendiğinizde bilgelik ve zenginlik kapısı size çok güzel işin, mertebe, konum, iş arıyorsanız bile çok güzel fırsatlar sizin için olumlu gözüküyor. Vazgeçme, hayatını bu noktada toparla diye uyarıyor. Evet, duygusal hayatında ayrılıklar, tartışmalar, barışmalar söz konusu. Bu dönem böyle devamlı ayrıl barış, ayrıl barış formatımız var. Bence bir kere ayrıl, tam ayrıl, kurtul. Yeni aşk var mı bakalım? Başlamak için acele etme, kendini şifalandır diyor. Çünkü bu psikolojiyle yanlış kalbe dokunabilirsin. Evli çiftlerde özellikle mutsuzluklar, maddi krizler, maddi toparlamadığınız konular sizi yıpratıyor olabilir. O yüzden eşinizle bu bilançoyu, harcamaları siz de çok harcıyorsunuz, farkında değilsiniz. Bunları bir düzeltelim. Evet, güzel hafta, aslında 15 günlük bir kontrol yaptım. Şubat içinde tekrar kart çekerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.